3, 2, 1, sen de.
Merhaba. Bizler bir noktaya odaklanınca geri kalan her şeyi unutuyoruz ya. Sanki dünya bizim etrafımızda dönüyor sadece. Bizden başka elbise alan, su içen, yemek yiyen, aşık olan, işten kovulan, iş bulan, yeni bir dünyaya, yeni bir hayata kavuşan sanki kimse yokmuş gibi. Aslında öyle değil. Niye? Sadece dünya bizim etrafımızda dönmüyor. Bugün bu meseleye dair sizinle hasbihal edeceğiz. Hadi gelin meseleye bir de şuradan bakalım. Şimdi bana sürekli şey diyorlar, böyle kafayı yere eğince burada çok ışık var ya, herkes diyor ki ya o kadar kağıda bakma. Aslında kağıda bakmıyorum. O kadar ışık gözümü yoruyor ama bugün böyle mecbur kafayı eğeceğim çünkü çok rakam var. Çok rakam olduğu için kafa biraz eğik olabilir. Korona, karantina, sokağa çıkamama, bunalma, ekonomi derken dünyada olan her şeyi unuttuk. Bu arada ekonomi demişken dünyayı ve bizi gerçekten zor günler bekliyor. Bence herkes cebine sahip çıksın, lüks harcamalardan kaçının, hazırlıklı olmakta fayda var. Gelelim konumuza. Bugün sizinle neyi konuşacağız? Bugün dünyada bir günde ve geçtiğimiz aylar içerisinde bu yıl diyebileceğimiz zaman zarfında neler yaşandı rakamlarla ve örneklerle anlatmaya çalışacağız. Önce gelin genel rakamlara bakalım. Şu anki dünya nüfusu 7 milyar 787 milyon 393 bin 764. Tabii ki şu anda bile bu rakam arttı. Yani 7 milyarı bayağı böyle bir geçtik, yaklaşık 8 milyar oluyor. Niye? Çünkü bu yıl 57 milyondan fazla insan dünyaya geldi. Her gün 200 binden fazla insan dünyaya geliyor. Hatta şu anda bile bir bebek dünyaya geldi. Yaklaşık 5 ile 10 saniye arasında bir çocuk dünyaya geliyor. Peki bu kadar doğum var, ölüm var, bir denge var. Bu doğan insanların beslenmesi nasıl oluyor? İnsanlar nerelerden neler yiyip neler içiyor? Gelin rakamlara bakalım. Beslenme konusunda aslında sınıfta kaldığımıza dair rakamlar var. Hemen şöyle söyleyeyim. Dünyada aç insan sayısı ne kadardır tahmin edin diye sorsam. 843 milyondan fazla. Evet, doğru duydunuz. 843 milyondan fazla insan dünyada aç ve açlık sınırında. Günde 16 bin insan açlık sebebiyle hayatını kaybediyor. Yani bugün 24 saat içerisinde 16 bin kişi açlıktan hayatını kaybetti. Bir de gelin tam tersi meseleye bakalım. Ne o? Dünyada aşırı kilolu insan ne kadardır diye sorsam, bir tahminde bulunsanız. Sizi yormayayım, hemen rakamı söyleyeyim. 1 milyar 693 milyondan fazla. Bir yerde yemek bulamadığı için açlıktan ölen insanlar, diğer tarafta fazla yemek bulup fazla yemek yedikleri ve sağlıksız beslendikleri için hasta olan insanlar. 757 milyon dünyadaki obez insanın sayısı. 757 milyon obez insan var. Amerika ki biliyorsunuz obez rakamları Amerika'da çok fazladır. Amerika'nın bir günde obeziteyle mücadele kapsamında ödediği para ne kadar biliyor musunuz? 305 milyon 684 bin dolar. Bir daha söylüyorum. 305 milyon 684 bin dolar. Ve bu rakam gün geçtikçe artıyor. Niye? Gün geçtikçe obez insan sayısı da Haliyle artıyor. Niye? Bir tarafta açlıktan ölenler, bir tarafta sağlıksız beslendiği ve çok yediği için hasta olanlar. İçerisinde bulunduğumuz ve yaşadığımız dünyayı anlamak için söylüyorum. Yemek meselesine baktık. Elbette ki gıda dediğimiz şey sadece yemek değil, bir de su meselesi var değil mi? Orada da ilginç şeyler oluyor. Birkaç rakam söyleyeyim size. Bu yıl insanlık olarak yani hepimiz 6 milyon 319 bin 521 milyar litre su tükettik. Rakam devasa. Evet tükettik ama suyu tüketemeyenler de var. Nasıl? İçecek suya erişimi olmayan insan sayısı kaç? Hemen söyleyeyim size. 800 milyondan fazla. Yıl 2020, 800 milyondan fazla insan temiz suya erişim yok, içilebilir suya ve 800 milyondan fazla insan aç. Yıl 2020. Hani diyoruz ya korona niye başımıza geldi falan. Biraz da böyle düşünmek lazım herhalde. Gelin bir de sağlık alanına bakalım. Hani yemeğe baktık, suya baktık, nüfusa baktık. Tabii ki en önemli şeylerden bir tanesi de sağlık. 5 milyon 353 bin. Ne rakamı? 5 milyon 353 bin. Bu rakam bu yıl bulaşıcı hastalıklardan ölenlerin sayısı. İşte buna korona salgınını katın, diğer hastalık, dünyada tonlarca koronadan daha beter, koronadan daha ürkütücü hastalıklar var. Dünyanın her tarafında 5 milyondan fazla insan bulaşıcı hastalık sebebiyle hayatını kaybetti. Bu yıl 3 milyondan fazla 5 yaşın altındaki çocuk da hayatını kaybetti. Sebebini biliyor musunuz? Savaş, yetersiz beslenme, siyasi krizin neden olduğu kaos. Ya neler oluyor değil mi dünyada? Biz böyle kafamızı kendimiz, kendi hayatımızda kuma gömdüğümüzde etrafımızda neler dönüyormuş. Durun daha bitmedi, bakın daha neler var. Bu yıl doğum sırasında ölen anne sayısı 127 binden fazla. Ya 8 milyar 31 milyon 720 bin 550. Furkan sence neyin rakamıdır? 8 milyar 31 milyon 720 bin 550. Bugün içilen sigara sayısı. Evet. Bugün tam tamına 8 milyardan fazla sigara içildi. Peki bu kadar sigara içiliyor. Sigaranın verdiği zarara dair rakamlar ne? Hemen söyleyeyim. Bu yıl sigaranın sebep olduğu ölüm rakamı 2 milyondan fazla. 8 milyar bir günde sigara içiliyor ve 2 milyondan fazla insan bu yıl hayatını kaybetti. Alkolün sebep olduğu ölüm oranı ise 1 milyondan fazla. Hatta tam rakam 1 milyon 31 bin. 556 binden fazla insan da trafik kazasında hayatını kaybetti. Ne kadar büyük acılar var değil mi? Ne kadar büyük dertler var. Biz böyle hani kendimizi kendi içimize kapatıyoruz ya, çok derdimiz var, şuyumuz var, buyumuz var falan. Dünyada ne kadar büyük dertler, ne kadar büyük acılar var. Ama daha durum bitmedi. Daha mesele çok. Şimdi gelelim çevre olaylarına. Bunlar insani mesele. Bir de çevre olayları var. Dünyada bu yıl 2 milyon 144 bin hektar ormanlık alan yok oldu. Bizim nefes almamıza yarayan o ağaçlar var ya, işte onlar yok oluyor. Erozyonun yok ettiği 2 milyon hektardan fazla bir alan var. Ve çölleşme. Uzmanlar sürekli uyarıyor değil mi? İşte deodorant vesaire falan, ozon tabakası yıllarca konuşuyoruz ya. O deliniyor işte çölleşme, küresel ısınma vesaire falan filan. Durmuyor, devam ediyor. Yaklaşık 5 milyon hektarlık alan bu yıl çölleşti. Bitti. Yani bunlar geride gelmiyor. Çölleştikçe bitiyor. Hava.
Bana soruyorlar kim ulan bu uzmanlar diye. Önümüzdeki <laughs> haftalarda şu uzmanları davet
<laughs> Uzmanlar önemli. Haberde de öyledir. Uzmanlar, uzmanlar, uzmanlar. Hava kirliliği meselesini en fazla oluşturan şey de endüstriyel atık. Bu yıl salınan endüstriyel atık ne kadar biliyor musunuz? 4 milyondan fazla. Hani bir kız çıkmıştı ya bundan birkaç ay önce.
I shouldn't be up here. I should be back in school on the other side of the ocean.
İşte uluslararası arenada konuşuyordu. Gençliğimi çaldınız, hayallerimi çaldınız falan diye böyle.
How dare you?
Kızın bir hastalığı falan oldu ortaya çıktı. Yazık o kızcağıza. Kullanıyorlar kızı. Niye kullanıyorlar? Çünkü kız üzerinden konuşuyor. Hayatımı çaldınız, hayallerimi çaldınız falan diyor da her ne hayatını çalmışlar. Halepli kızın da hayatı çalındı, hayalleri çalındı. Mısır'daki gençlerin çalınmadı mı? Esma'nın hayalleri çalınmadı mı? Mısır'da vurdular. Onun babası çıkıp kızımın hayallerini çaldınız dediğinizde bütün dünya sağır kör oynuyorsunuz. Bir tane kız çıkıyor. Ne hayali çalındıysa o da hayallerimi çaldınız, hayallerimi çaldınız diye ortaya çıkıyor.
How dare you?
Neymiş efendim? İşte endüstriyel atık dünya yok ediyormuş. Tamam, kim yok ediyor? Çin, Fransa. Kız kimi suçluyor? Türkiye'yi. Türkiye'de böyle bir şey yok. Yani Türkiye endüstri atığı yok. Ya biliyorsunuz daha birkaç ay önce işte filtre meselesi oldu. Ayağa kalktı bütün vatandaşlar. Hayır falan istemiyoruz, hava kirliliği doğru falan dendi. Kız Çin'e dair tek kelime etmedi. Kalkmış Türkiye'yi suçladı. Ya işte Türkiye'yi falan filan diye. Bizim içimizdeki bazı cahiller de kızı alkışlıyor. Aa bak güzel bir şey söyledi. Lan neyi alkışlıyorsunuz? Ya kız yalan yanlış şeyler söylüyor. Hayallerimi çaldınız falan diyor. Ne hayali varsa yani. Ekmeğe tereyağı süremedi büyük ihtimal. Ama Halepli kızın hayallerinin çalınmasına kimsenin umurunda değil. Devam edelim. Birkaç cümlede uğruna savaşların verildiği petrole dair söyleyelim mi? Bir günde çıkarılan biliyorsunuz varil hesabı yapılıyor. Bir günde çıkartılan petrol 50 milyon varilden fazla. 50 milyon varil. Ulan ne kadar büyük rakam ya. Gerçi bu aralar hani ücret olarak düştü falan filan ama yine revaçta. Peki şöyle bir soru var ya, ya ne kadar sürecek petrolün, ne kadar şeyi kaldı falan. Yaklaşık ben size söyleyeyim 40 yıldan fazla, 40-45 yıl arası bir petrol meselesi kaldı. Bu arada bir not, kömürle doğalgazın bitme süresi petrole göre daha fazla. Yani 70 yıl, 100 yıl o yatağına göre vesaire değişiyor. Bu kadar şey anlattık. Bunların temelinde elbette ki ekonomi var. Yani para var. Şimdi size bazı ekonomiden rakamlar açıklayacağım. Hani cebimize ne kadar gitti, bankadaki paramız ne kadar falan meselesi değil. Bu kamusal, küresel harcamalar. Dünyada bir günde yapılan kamusal sağlık harcaması yaklaşık 8 milyar dolar. Efsane para. Eğitim harcaması ise, yani kamuda yapılan eğitim harcaması 5 milyar dolar. Askeri harcama, kamusal dünyada, bu arada sadece bizim ülkemiz değil, dünyada kamusal askeri harcama ise 2 milyar dolardan fazla. Bu yıl 28 milyon araba, 57 milyon da bisiklet üretildi. Yani bisiklet gerçi bu koronayla biraz daha revaçta falan ama hani çoğu ülkede, işte Asya ülkelerinde vesaire falan daha çok araba revaçta. Batıya gittikçe biraz daha bisiklet meselesi revaçta oluyor. Ve bilgisayar, yani bomba bir rakama hazır olun. Bu araştırmayı yaparken bunu gördüğümde bir şok olmuştum yani. Cidden bu kadar mı diye rakam. 145 milyon 411 bin 712. Hatta şu anda 713, 714, 715, 716 diye Rakam gidiyor çünkü sürekli satılıyor. Sürekli bu rakamlar, ben bunu söylüyorum ama siz bunu izlediğinizde belki de bu daha fazla artmış olacak ki büyük ihtimal artmış olacak. Son olarak da toplum ve medya ilişkisi başlığında birkaç rakam aktaralım. Bu yıl basılan yeni kitap sayısı 1 milyon 104 bin. Aslında bu rakamın içerisinde benim de kitabım olacaktı. İkinci kitap Nisan ayında çıkacaktı ama işte korona sebebiyle olmadı. Harbiden yani Allah belanı versin korona. Senin yüzünden kitabım çıkmadı. İlerleyen aylarda çıkacak diye ben de bekliyorum. Dünyada günlük dağıtılan gazete sayısı 252 milyon 444 bin 639. Yani bu artmış mıdır bunu bilemiyorum ama 252 milyon büyük rakam. Çok büyük rakam. 354 binden fazla televizyon. Bu da çok büyük bir rakam. 3 milyon 447 binden fazla da cep telefonu satılmış. Yani efsane rakamlar. Bu arada hani bunlar günlük ve birkaç aylık bazda alınan rakamlar. Öyle şey değil, hani 10 yıl boyunca falan değil. Bugün video oyunlarına harcanan para 154 milyon dolardan fazla. 154 milyon dolar Furkan, paraya bak ya. Ya şunun birazından bize aksa, birazını verseler kanalı büyütmek için hemen düşüncelerimizi hayata geçiririz. 154 milyon dolar diyor ya. Çok ilginç bir rakam daha var. Dünyada internet kullanıcı sayısı 4 milyardan fazla. Lan zaten nüfus 7 milyar, yaklaşık 8 milyar, yani 7 milyar küsür. 4 milyar internet kullanıcısı var. Bu şu demek, dünyanın yarısından fazlası internet kullanıyor demek. İşte kimisi akıllı telefonlarla, kimisi tabletlerle, kimisi bilgisayarlarla, kimisi başka aletlerle. İnternet büyük, yani çok büyük bir mecra. Şöyle bir ekstra bilgi daha var. Bu da çok önemli. 139 milyardan fazla bir günde e-posta gönderiliyor. 139 milyar. Yani bilgi ağına bak. İşte o yapay zeka denilen mesele bunların hepsini böyle havada kapacak. Kim kime ne yolluyor, ne diyor, kim kime iltifat ediyor, kim kime küfrediyor, kim gizli bilgiyi yolluyor, kim hangi bilgileri deşifre ediyor. Hepsini böyle çekip alacak. 412 milyondan fazla bir günde tweet atılıyor. Şu anda işte dünyanın en fazla kullanılan sosyal medyası, sosyal mecrası. 412 milyondan fazla tweet. Lan ne yazıyorsunuz bu kadar? Hani 412 milyon tweet. 3 milyar 184 milyondan fazla da Google'da arama yapılıyor. Abi yani zaten internet kullanıcısı 4 milyar. Bir günde Google'da 3 milyardan fazla arama yapılıyor. Büyük rakamlar, devasa meseleler. Biz kendi dünyamıza kapanmışken, kendi dertlerimizi dünyanın en büyük derdi ilan etmişken, bu arada hani yanlış anlaşılmasın, kimsenin derdini de küçümsediğim için değil. Elbette ki herkesin derdi kendine göre çok büyüktür. Herkes büyük dertlerle boğuşuyor. Buna diyecek bir şeyim yok. Ama şunu söylemekte fayda var sanırım. Biz kendimizi kendi dertlerimizle boğmuşken dünyada çok büyük meseleler, çok büyük gelişmeler oluyor. Galiba burada da şu cümle aklımıza geliyor, gelmeli. Kendimizi sandığımız kadar büyük değiliz. Hoşça bakın zatınıza.